Burası da köyümüzün, böyle akrabamızın ambarı. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün yine biz köye geldik, akşamüstü geldik. Biraz geç olunca dışarısı da soğuktu. Hemen kuzineyi yaktık. Üzerine çayımızı koyduk, bir girdik, ısındık, çayımızı içtik. Ondan sonra yemeğimizi yedik. Tabii o zaman telaşeliydim, bir şey çekemedim. Artık şöyle biraz cevizim vardı. Bu cevizimi hem kıracağım. Artık bugün ben şu cevizlerimi kırayım. Kırmaya devam edeyim. Bir taraftan da çayım da şurada. <laughs> Çay da güzel oluyor burada. İşte bayağı bir telaşıyla, koşuşturmayla girdik içeriye. Ee, onları çekemedim. Artık yarın fırsat bulabilirsem, yine evde kalırsak bir şeyler yine çekeriz. Bu cevizlerin de rengi biraz kara gibi ama lezzetleri güzel. İşte bu artık yerli ceviz mi oluyor bilmiyorum. Rengi bakın böyle koyu. Ama bu çürük değil. Lezzeti çok güzel. İşte bunları da şöyle ayıklayayım. Kuzinemizi yaktık. Şöyle çayımızı koyduk. Çayımız oldu. Şuraya da karnıyarık fasulyesi koydum. Pişecek bu da. İşte bahçede uğraşırken falan yemeğimiz hazır oldu mu iyi oluyor. Bakın. Bunu böyle kuru fasulye gibi pişireceğim. Ondan sonra da soğanlı yağı, salçayı kavurup onu da üzerine koyacağım. İşte bugünkü yemeğimizi şöyle koyduk, hayırlısıyla bakalım. Çayımız da kaynıyor. Bir çayımızı içelim. Arkadaşlar şöyle karnıyarık yemeğimiz bakın kaynıyor. Artık pişti bu. Şöyle suyunun rengi siyah oluyor, kara gibi oluyor ama o işte kara karnıgaranın kara yerinin boyası çıktığı için süzerseniz beyaz olur ama ben süzmeye gerek duymadım. Yani süzünce de bütün vitamini gider. Şöyle soğanı kavurdum. Artık bu salçası koyulacak. Şöyle salçamı koydum. Biraz da salçam kavrulsun. Salçam kavrulunca şeye koyacağım yemeğe.
Kavrulmuş olsun, şöyle bir de karıştırayım bakalım. Bakın artık pişti bu. Yumuşacık oldu. Suyu az gelirse biraz daha su koyarım. Soğanımız kavrulsun. Şimdi kavrulmuş soğanımız da. Soğanımız kavrulmuştur. Salçamız pardon. Şimdi salçamı da koyayım. Tencerenin sapı da kızmış. Şöyle. Bakın salçayı koyunca biraz rengi ağarır. Hmm, mis gibi. Ben şu salçayı biraz daha su koyayım, salçanın suyuna. Arkadaşlar bunu süzerseniz suyunun rengi daha açık olur. Ama işte vitamini gider, lezzeti gider. O zaman asıl vitaminli yeri gider. O yüzden ben bunu süzmüyorum. Kuru fasulyeyi falan da, nohut falan da süzmem fazla ben. Bakın o karalık gitti. Şöyle güzel oldu. İşte bu şekilde biraz kaynayacak bu. Şöyle birazcık özleşsin salçası suyundan. Ondan sonra kapatacağım. Yemeğimiz pişmiş olacak. Mis gibi. İşte ben bu karnıyarık yemeğini yılda bir sefer olsun yaparım her sene. Bu sene de bugüne denk geldi. <laughs> Bu pişince artık yemeğimizi yiyelim. Yemeğimiz pişti. Şöyle bakın mis gibi. Şöyle biraz tabağıma koyayım bakın. Şöyle kıvamı koyulaştı artık. Ocağı kapattım.
Yemeğimiz de artık hazır. Şöyle bakın. Artık bize afiyet olsun. Şöyle bugün biraz köyün işlerine de gezmeye çıktık. Dolaşalım diye. Şöyle bakın, bizim köyümüzün evleri, eski evleri çok güzel. Şöyle akrabaların evleri bunlar. Ha, şurada da eski ambar. Şurası bizim harman yeri. Burası da ambardır. <clears throat> Bakar mısınız arkadaşlar? Bizim akrabaların oluyor. Burası da ambar. Ama köyümüzün böyle akrabamızın ambarı. Bunun içine e, ekin deriz biz. Buğday, arpa, mısır, onları koyuyorduk. Konuyordu yani eskiden. Ben çocukken bile köye çok gelirdim. Burada böyle otururduk. Gölgesinde çok çocukken çok oynardık burada. Hala burayı çok seviyorum o yüzden. Şöyle babamgilin eve bir gezelim bakalım diye gelmiştim. Gelmişken bir de buraya uğrayalım dedik şöyle. Kimse yok. İşte ara sıra geliyorlar. Yazın yine çok geliyorlar da kışın fazla insan olmuyor. İşte daha önce şu arkadaşımla video çekilmiştik. Onların eviydi. Bugün yok kimse. Olsalardı yine bir merhaba derdik. Belki bir çay falan da içerdik ama bugün kimse yok artık. Şöyle geze geze gideceğiz. İşte bu hatıralar çok güzel köyümüzün. Şöyle gidelim bakalım. Arkadaşlar yine bugün bahçede uğraşıyoruz. Şöyle bakın, ağaçlarımızı kestik. Bunlar bayağı e, uzadı. Birbirlerine değmeye başladı. Şöyle kestik bunu motorla. Şu diğer ağaçlarımızı da kestik. Bunlar iyi oldu. Aslında şu şuradan kesilecekti de buradan şey aşılanacak. O yüzden şu kollarını ala koydum. İnşallah bunu bu sene Mart'ta falan aşılayabilirsem aşılayacağım. Bunları aşıladım ben şuradan ama pek güzel değil tutları. Yine bir daha aşılayacağım. İşte cevizi budadık, armudu budadık. Şunları artık götüreyim, ben bayağı götürdüm de. Bunları da götüreyim, kıyacağım evin önünde. Şöyle şunları da götüreyim. Bunları, bunları kıyacağım şöyle.
İşte önce aslında şöyle koyalım. Önce bu şekilde kıyacağız. Ondan sonra da şöyle kıyacağım. Soba da güzel yanar bunlar. Böyle kıyacağım. Hem ağaçlar gençleşiyor. Şunlar. Bakın bayağı kalın. Şunlar testereyle eline kesmesi zor olacak. Ben bu inceleri tarayla kıyayım. Şunu da kıyabilir miyim acaba? Bunu kıyamazsam motorla kıyam. Yok, kıyılmayacak bu. Şunları ayıram. Şöyle incelerini tarayla kıyayım. Bu inceler kömür tutuşturmaya bile iyi oluyor. Şöyle sobanın üstüne koydum mu? Evet. Dikkat etmek lazım <laughs> yüzümüze filan kaydırmadan. Bu aç bakalım. Arkadaşlar bayağı odunu kıydık, az kaldı. Şöyle bunları da bitiriverelim. Akşam oluyor bakın, gün enen diyor. Ben böyle odun kıymasını da çok seviyorum. Bunları içeri garaja atacağız işte, biraz kurudu mu güzel olur bunlar. Sobanın tutuşturmaya hemen.
Hemen az bir şeyimiz kaldı galiba. Bunları da kıyıvereyim de gireyim içeriye. İçeride kuzinemiz sıcacık yanıyor. Üstünde çay. Aman dikkat edelim. Bak nasıl fırlıyor. Artık ben bunları kıyayım. Kalmadı fazla. Bayağı kıydık bugünlük de. Akşam oldu. Birazdan da çekem, çekerim bunları ben içeriye artık. Yağmur falan yağıverir. Bakarsın içeriye de çekem. Şunları. Şunları da kıyıvereyim de ondan sonra da çekeyim içeriye. Şöyle. İnce olduğundan görünmüyor. Bitti diyor. Bir daha çıkıp geliyor bir yerlerden. Heh. Herhalde yok şunlar. Şöyle. Hı. Heh, tamam, ben artık bunları toplayayım. Bir de içeriye çekeyim.